Doktor Murat Kayacan bizimle birlikte olacak. Öncesinde stüdyomuzda ağırlamıştık. Fakat salgın nedeniyle aldığımız önlemlerden dolayı Skype bağlantımızda olacak kendisi. Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk arkadaşlar. Selamlar.
Selamlar. Bugün sizle burada program yapamıyoruz maalesef. Sağlıklı günler diliyoruz öncelikle size.
Evet, evet, evet ama olsun. Geçecek inşallah. Ulusça kurtulacağız bundan. Ondan sonra tekrar buluşacağız nasipse.
Evet, enflasyon rakamları açıklandı Mart ayına dair ve Mart ayında %57 arttı enflasyon ve yıllık bazda ise %11,86 oldu. Bir artış görüyoruz. Salgına bağlayabiliriz galiba bunu.
Şimdi aslında veriler konusunda ben birkaç şey söyleyelim. Çünkü beklenen şey özellikle Nisan'dan itibaren ciddi tüfe ve üfede düşüş bekliyoruz. Niye bekliyoruz? Çünkü bireyler hapis oldukları için evlere ve ölüm korkusu da artık gittikçe daha fazla öncel bir konu olarak ailelerin önünde olduğu için sadece temizlik maddeleri ve gıda maddeleri konusunda ne var? Bir tabiri caizse talep var. Ve aslında 12.37'den yıllık tüfe 11.48'e doğru düşmüş durumda. Yani aylık olarak artışlar var ama bu normal senelik bazda baktığınız zaman bir sene, geçen senenin aynı ayına baktığınız zaman aslında düşüşü gösteriyor. Fakat düşüş Mart ayı içerisinde 10 Mart itibariyle hatırlayın başladığı için virüs algısı, resmi uyarıları aslında bu Mart ayının tüketimini fazla en azından ayın 15'ine kadar etkilememiş durumda. Fakat görünen odur ki önümüzdeki günlerde bu çok daha artacak. Yani düşüş var fakat çok makul bir düşüş var. Beklenti daha yukarıya çıkmasıydı. Biliyorsunuz tüketim düşerse enflasyon düşer. Bu düşüyorsa eğer ne olacaktır? Gayri safi milli hasıla da özellikle bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde azalacaktır. Ve bu da istemediğimiz bir şey ki tüm dünyanın şu an içinde bulunduğu panik ki bugünkü sanıyorum gündemimizde o konulara değinme imkanı olacak. Koronavirüsteki gelinen nokta ciddi bir şekilde ekonomilerin bir anlamda balata sıyırması ve paniğin gittikçe büyümesinden mütevellit de merkez bankalarının ve hükümetlerin ciddi paketleriyle karşı karşıyayız. Ama bu kriz daha önce de konuştuğumuz gibi diğer krizlerden çok farklı. Ne 1929 buhranıyla ne de 2008 kriziyle ki bugün ekonomist arkadaşların çoğu 2008 kriziyle özdeşleştiriyorlar ya da en azından aralarındaki paralelliğe vurgu yapmak istiyorlar. Şunun altını net bir şekilde lütfen çizelim. Bu öncelikle pandemikten kaynaklı bir kriz olduğu için Birincil benzeşmeyi 1918 ve 20'lerde gördüğümüz ciddi de insan kaybına sebebiyet veren 35-40 milyon kişinin hayatını kaybettiği o krizle belki temelde benzeşme söz konusu. Orada pandemiyi maalesef durduramadılar ve 35-40 milyon insan, özellikle 8 milyonu İspanya'da olmak üzere ki o yüzden İspanyol nezlesi ismi de verilir ama aslında doğuş yeri yine Çin'dir. Ve öte yandan İspanyol nezlesi dışında sevgili dostlar, bize pandemik olarak daha önceki çağlarda da gördüğümüz pandemikler önümüze koyulabilir ama ben en yakınını tercih etmek istiyorum. Dolayısıyla 1929 buhranı ile 2008 krizi bir noktada belki ekonomik yönüyle tartışılabilir ama orada da bazı farklılıkları koyacağım. Özellikle ilgilenen arkadaşlar için araştırma kapsamında böyle bir çalışma yapan arkadaşlar için de verimli olacaktır. İki krizin de ekonomik sebepleri var ama söz konusu şu an içinde bulunduğumuz korona krizi net bir şekilde neden kaynaklı? Sağlık sebepleriyle kaynaklı diyerek bir es vereyim, sorularınızı alayım.
Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalar aslında vakaların arttığı ama ölüm oranlarının da düştüğü yönünde şu anda. Ticaret Bakanlığı bir açıklama yapmıştı. Ruhsar Pekcan'dan gelmişti bu açıklama. İstihdam ve ihracat mesajı vermişti bu noktada. Sizce Türkiye'nin seyri ne olacak? Türkiye'de istihdam ve ihracat ne düzeyde seyredecek acaba?
Şimdi Mart ayı itibariyle aldığımız enflasyon verisinden sonra aylık bazda artış ama senelik bazda düşüşten bahisle hemen akabinde tabii rakamları da geliyor bir anda piyasalara. İthalatla alakalı, ihracatla ilgili rakamlar da geliyor. Tüm dünya için de bu geçerli. Bu kriz otomatik olarak bizim mal sattığımız Avrupa'yı şu an vurmuş durumda. Yani çıkış itibariyle Çin'de başlayan, ki Çin verilerine hiç güvenmediğim her programda söylemişimdir, yine söylüyorum. Seninle olduğumuz programlarda da bunu konuştuk. Çin verilerinde ciddi sıkıntı var ki ABD şu an Trump bunu açıklıyor ve hatta bu konuyla ilgili de ucu Çin'in bizden bilgileri saklaması nedeniyle geleceğimiz noktada muhtemelen davalar açılacak konusuna geldiği için Çin çok ciddi bir reaksiyon gösteriyor. Asla böyle bir şey olamaz. İçinde bulunduğunuz durumdan kaynaklı anlıyoruz tarzı diplomatik bel hareketleriyle bir şekilde yetiştirmeye çalışıyor ki dünya kamuoyunda görüşü bu. Dolayısıyla gelinen noktada Türkiye'nin karşılaşacağı en büyük sorunsal bir, tüketim düşeceği için enflasyonda düşüş göreceğiz. Hep söylerim, enflasyon bir canavar değil. İki, yine hep söylediğim gibi ihracatımız çok düşecek çünkü bizim birinci ihracat ortağımız Avrupa. Avrupa'da şu an İtalya'yı görüyorsunuz, İspanya'yı görüyorsunuz. Gelinen noktayı o ülkelerdeki ki mesela İngiltere için konuşacak olursak ne göreceğiz? Yine aynı şey. Orada da baştan Sayın Başbakan'ın çok rahat işte efendim sağlam olanlar kurtulur, sürü bağ şeyi vardır, işte korunma sistemi vardır. Bir süre sonra sürü bağışıklığı oluşur dedikten sonra kendisi de virüs bulaşmasından mütevellit karantina altına alındı ve tüm İngiltere'de bir anda U dönüşü yaptılar. Yani okulları kapatarak, sosyalleşmeyi engelleyerek tüm şu an Türkiye'de yaşamış olduğumuz benzeri süreçleri onlar da ne yaptılar? Kendi hayatlarına getirdiler. Dolayısıyla Avrupa Birliği artık ne durumda değil? Gıda, hijyen dışında başka konularda alışveriş yapmak şeyinde değil, halinde değil. Ki bakınız bu krizin en önemli diğer bir farkı da yine 1929 ve 2008'den açıklanan paketler, rakamlar ne kadar büyük olursa olsun neyi içeriyor aynı zamanda? Direkt bireylerin cebine nakit aktarımını içeriyor. Bakınız bu çok önemli bir husus. Daha önce krizlerde bunu yapmıyorduk. Çünkü 2008'e en çok, en çok benzetecek olursak eğer günümüzün finansal yapısına en yakın, çünkü 1929-1930'lar tam Birinci Dünya Savaşı sonrası İspanyol gribinin de sarsmış olduğu dünyanın finansal yapıları çok daha primitif, ilksel. Vadeli işlemler o kadar güçlü değil, pazarlar o kadar çeşitlenmiş değil, ürün gamı o kadar yetkin değil. Ama gelinen noktada eğer 2008'i baz alacak olursak ki birçok açıdan benzeşir, 2008'de doğrudan doğruya paketler kime destek için önce ABD'de sonra Avrupa'da oldu. Avrupa biraz ayak diredi faiz indirmekte. Faiz indirimi ve parasal genişleme tedbirlerini uyguladıkları zaman nihayetinde Avrupa Birliği ya da işte ABD için konuşuyorum. Hiçbir zaman gerçek kişilere bir destek ya da KOBİ ölçeğine yok. Kime vardı? Büyük Amerikan finans şirketleri ve büyük Amerikan üretim şirketlerine vardı. Ve onlar korundular. Ve tabiri caizse 2008 aslında daha ziyade bu noktada çok ayrılıyor. Burada çünkü gerçek kişiler korunmaya çalışılıyor. Ve bu sefer gerçek kişilerin korunması için büyükler taşların altına daha fazla ellerini koymuş olmak durumundalar. Yani Türkiye için de bir küçülme ihracatta kaçınılmaz sevgili arkadaşlar. Ve bunun geri olarak da tabii ki büyümenin %0 ve altına inmesi kaçınılmaz. Çünkü bugün ABD için bile büyüme oranlarının ikinci çeyrekten itibaren tam ciddi bir kaotik durum oluşturacağı, yani borsalardaki %35'lik, %40'lık düşüşün sevgili dostlar, özellikle altını çizerek diğer noktaya gelmek istiyorum, ekonomik duruma gelmek istiyorum. Ekonomik durum ciddi bir şekilde sıkıntılı hale geliyor ve işsizliğin %15 üzerine çıkması, ekonominin %35 küçülmesini bizatihi Merkez Bankası başkanları söylüyorlar. Yani Merkez Bankası başkanları bundan bahsediyor.
Çin ekonomisine bakmak istiyorum ben aslında. Sırayla gideceğim. Wuhan kentinde ortaya çıkmıştı koronavirüsü. Çin ekonomisine Covid-19 darbesi gerçekten şu anda inmiş durumda. Çin'den açıklamalar geliyor hayatın normale döndüğüne, salgının kontrol altına alındığına dair. Fakat bu ekonomiye olan etkisini azaltmıyor hayatın normale dönmesi aslında. Sizce ne kadar büyük bir darbe indi Çin ekonomisine?
Valla şu an çok şirinleri oynuyor Çin ekonomisi. Yani özellikle de çok ciddi bir şekilde toparladığını göstermeye çalışıyor tüm dünyaya. Ben aynı kanaatteyim. Sayın Trump gerçi biraz olayı abartıyor ama benim kanaatim Çin ekonomisi bu sene kesinlikle negatif bir büyüme gösterecek. Yani 14 trilyon dolarlık Çin ekonomisinin aynı performansı sağlaması pek şey gözükmüyor, makul gözükmüyor. Ama Çin'le ilgili olarak şunu söylemek lazım. İş gücü ucuz. Temel nokta bu. İş gücünün ucuz olması otomatik olarak neyi getiriyor? Her durumda çok ciddi bir şekilde üretim pazarlarına ya daha doğrusu talep eden pazarlara üretimini götürebilmek düşük fiyattan gerçeğini sağlıyor. Fakat nokta şu. Kendinizi yerine koyun. Çin'den gelen bir mala ucuz dahi olsa ne kadar güvenirsiniz artık? Çünkü ucunda ne var? Ölüm korkusu var. Ve dolayısıyla tüm platformlarda işte arkadaşlarla, ekonomist arkadaşlarla konuşuyoruz. Bunun bir kere neyi olacak? Bir gizli gölgesi olacak. Ve göreceğiz ki Çin toparlasa dahi, yani en azından fabrikaları açıp insanları oraya koyup işte efendim rakamlar doğru ya da yanlış kaç kişinin, çünkü şeyde de gördük bunu, Uygurlarda da gördük. Her türlü kayıt dışı iş yapıldıktan sonra bu kayıtların da saklanması konusunda Çin maşallah tarihten gelen bir şeye sahip, maharete sahip. Gerçi egemen müesses nizamın kurucusu olan ABD ve Avrupa Batı kapitalizminin de bir farkı yok ama Çin bunun tabii çok daha ekstrem uç bir örneği. Dolayısıyla Çin fabrikaları açsa, üretimi yapsa dahi dünya pazarlarında bir halihazırda Çin'in pazarı olan Amerika ve Avrupa Birliği ülkelerinin neyi var? Sokağa çıkamama, harcama yapamama kaygısı var. İspanya, İtalya örneğini verdim. İngiltere'deki artan trendi görüyoruz. Dolayısıyla Çin bu seneyi kaybetmiştir ama Çin'in sonrasında başka bir sıkıntısı olacaktır. O da nedir? Net bir şekilde bundan sonra mal ürettiğinde Made in China yazan bu malların bireyler açısından talep edilebilip edilemeyeceği konusunda bir şüphe noktasını buraya asıyorum. Göreceksiniz eskisi gibi penetrasyon, yani pazara girme konusunda ne olmayacak? Yeterli olamayacaklar diye düşünüyorum.
Çin'in en büyük pazarlarından biri de Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri Çin kadar kolay toparlayamayacak gibi görünüyor koronavirüs darbesini. Ölümler devam ediyor şu anda. Kontrolsüz bir şekilde artıyor hatta. Amerika borsası 1987'den beri aslında en kötü zamanını yaşıyor deniyor basında. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi çok doğru tespitler bunlar. Her zaman olduğu gibi güzel sorular, güzel analizler yapılmış. Tebrik ediyorum. Net bir şekilde ABD açısından olaya baktığımız zaman ABD'nin bu işi baştan adam yerine koymadığı ya da en azından ciddiye almadığını görüyoruz. Hatta Sayın Trump ayın 12'sinde Nisan'da açarız biz ekonomiyi. Eğer bazı eyaletlerde yoğunsa bu sıkıntı, New York işte ne bileyim Kaliforniya gibi çok turist olan, çok fazla insanların dünyadan gelip ziyaret ettiği eyaletler içinse onları bekleriz ama biz ekonomiyi çalıştırırız demişti. Ne oldu? Aynen sevgili İngiliz Başbakan'ın yaptığı gibi tam bir geri dönüş ve öyle olmayacağını kendisi artık fark etmiş durumda. Günde iki kez koronavirüs testi yaptırarak kamuoyuna mesaj veriyor. Dolayısıyla ABD'nin bu sene nasıl ki Demokrat Parti ve Cumhuriyet Parti'nin kongreleri ertelenmeye başladıysa seçimleri de erteleyeceği ve bu sene toparlanamayacağı çok net. İnşallah öyle olmasın diyorum çünkü ABD şu an swap anlaşmalarıyla tüm dünya merkez bankalarına para aktarmaya çalışıyor. Sizlerle paylaştığım grafiklerde de göreceğiz inşallah. Nette ne var? Tüm gelişmekte olan ülkelerden 85 milyar dolar civarında bir para çıkışı var. Ve bu para nereye gidiyor? ABD tahvillerine ve Eurobondlarına gidiyor. O yüzden ABD tahvil ve Eurobondları ciddi bir şekilde getiri kaybetmiş durumda. Herkes ABD'ye borç verdiği için, güvenli liman olduğundan. Keza işin ne boyutu var? O paketler, yani ciddi 8-10 trilyon dolarlık paketler var. Bunlar için de ABD ciddi altın satıyor. Altın fiyatları da aynı şekilde çok oynak durumda ve düşüyor. Ama nihayetinde iki tane güvenli liman var. Derslerimizde, üniversite derslerinde de olsun, diğer finansal kurum derslerinde de hep aynı şeyi söylüyorum. Kaçılacak olan yerler hep Amerikan tahvili ve dolar, altın olmuştu. Ha, tabii ki dolar da aynı şekilde bir alan gibi gözüküyor ki dolar endeksinde %100'ün üzerindeyiz neredeyse. Fakat dünyada artık ciddi bir piyasalara genişlemeci politikalar nedeniyle dolar verilecek ve bu verilen bakiye yüzünden doların değeri ister istemez düşecek. Ama ABD'nin gerek tüketim pazarı olarak mal satanlar için bu sene kayıp oldu, gerekse ne kadar toparlanacağım toparlanırım dese de büyüme oranlarının eksi 130'lar falan beklemiyorum ama büyüme oranlarında sıfırın altında olacağı çok net. 21 trilyonluk o büyük dev bu seneyi kaybedecek. Ha, Çin kadar mı kaybeder, ABD daha mı az kaybeder konusu ayrı. Krizin ne kadar kontrol edilebildiğine bağlı. Yani burada 2020 nihai tahlilde 1929 ve ne kriziyle 2008 mortgage yani ipoteğe dayalı menkul kriziyle Benzeş noktaları olan bu krizin en temel farkı, bu sefer istediğiniz kadar ekonomiyi adam etmeye çalışın, piyasaya derya deniz para aktarın, yani enjeksiyon yapın nakit, dolaşıma para sürün, bireylerin cebine para verin. Pandemiyi durduramazsınız ki ABD'nin durumu şu an o. Daha yeni New York menşeli uçuşlarını durdurma kararı verdi. Pandemiyi durduramazsanız bu krizi engelleyemezsiniz. Sonucuna daha yeni yeni ya da algısına ABD varıyor. Dolayısıyla uçuşlar yeni yeni işte sıfırlanıyor. Nisan ayını kaybettiklerini gördüler. Ben size samimiyetle hani okumalarımdan da yaptığım sonucu söyleyeyim, gördüğüm sonucu söyleyeyim. Bu en az 3 aylık bir iştir ki ondan sonra virüs ilacının hangi ülkede bulunduğu, hangi ilacın doğru olduğu konusu var. Oradan işte yine kapitalist çıkarlar gereği para kazanmak isteyen şirketler olacak ki şu an ABD için başka bir konu var. Petrol fiyatlarının çok düşük olmasından mütevellit ortada çok ciddi bir şekilde kaya gazı üretimi yapan petrole eşdeğer bir ürün enerji için aynı şekilde şirketler batmak üzere. Keza saklanacak yer kalmadığı için hani ucuz oldu biz de alalım, herkes ulusal rezervlerini tamam etsin diye düşünen ülkeler içinde saklama maliyetleri artık iyice artmış durumda. Biliyorsunuz petrol piyasalarında Rusya'nın Suud kızgın ve gergin prensinin fiyatlar düşmesin diye arzı kontrol edelim, biraz arzı indirelim demesi üzerine Rusya'nın hayır ben bunu yapmam demesinden sonra Suudlar dediğimiz zaman ABD'yi konuşuyoruz bir manada. Çünkü arkasında ABD var, kukla bir devlet olması hasebiyle Suudi Arabistan ve oradaki Orta Doğu ülkeleri. Dolayısıyla ortada ne var bir? Petrolden kaynaklı ABD'ye çok ciddi bir gerginlik gelmiş durumda. Çünkü şirketleri batacak, batıyor. Geçen haftayı söyleyeyim size. Eksi 19 sentten satıldı Wyoming petrolü. Eksi 19 sent. Sevgili arkadaşlar, bu ne demek? Siz saklanmakta olan petrolünüzü satıyorsunuz ama saklama maliyeti yüzünden alıcıya diyorsunuz ki al sana 18 sent daha ben vereyim, sen oradan git al sakladığın depodan, al git bir varil petrol diyorsunuz. Bu dünya tarihinde çok az zaman, çok özel zamanların olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla ABD'nin bu seneyi çıkarması biraz zor.
Yani aslında sadece Suudi Arabistan ve Rusya arasında bir petrol savaşı yok. Hani görünürde öyle görünse de aslında pek çok ülke var bunun içinde. Bunlardan bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri. Rusya ile Suudi Arabistan ilişkisine de bir bakalım petrol kapsamında.
Şimdi Rusya ile Suudi Arabistan arasındaki ilişki öyle ya da böyle yumuşayacak. Bu çok net, kaçınılmaz dünya tarihine baktığımız zaman. Çünkü hani bir nokta var. Karşı tarafta rakibine zarar vermek için gidebileceğin nokta senin de zarar görmeye başladığın noktadır. O nokta geldi mi her insan ya da her topluluk o iradeyi göstermek zorundadır. Yoksa sonucunda maliyet belli.
Şimdi en azından derslerde beni takip eden arkadaşlarım bazıları mecramızda takip ediyor, bazıları işte kanalımızda takip ediyor. Sağ olsun Bengü Türk bu konulara değinerek en azından toplumun aydınlatması manasında önemli bir görev üstleniyor. Sevgili dostlar, dünya tarihinde özel anlar vardır. Bu özel anlardan bazılarını şu an ardı ardına geçiriyoruz. Şimdi Bretton Woods sisteminin 44'lerde uluslararası para sistemi olarak kurulmasından sonraki yaptığımız programlarda seninle bunları da konuşmuşumdur, hatırlarsın. O söz konusu sistemin esas oyuncusu ABD'ydi. Altın getir bana diyordu ons bazında, ben sana dolar vereyim diyordu her oyuncuya. 71'de artık 20 bin tonluk altın rezervi 8 bin tonlara indiği için yetti gari dedi. Ve hemen akabinde ne yaptı? Özellikle petrol alım satımlarında bir uluslararası rezerv paraya ihtiyaç olması nedeniyle ki rezerv para tanımı uluslararası ticarette saygın olan konvertibilitenin dışında değişimi ve kıymeti saygınlık uyandıran para demek malum haliniz. Dolayısıyla o para olarak kalmak adına bu kukla, yani Sykes-Picot'la Osmanlı'dan zorla kopartılan arazi üzerinde ki Orta Doğu'da oluşturulmuş olan, aslında cetvellerle çizilmiş olan sınırlar içerisindeki o devletçiklere dedi ki, siz dedi güvenlikse ben size güvenlik vereceğim. Siz dedi taşıma istiyorsanız uygun taşıma maliyetlerine taşıyacağım. Yeter ki alışverişlerinizde neyi para birimi olarak kullanın? Doları kullanın. O üzerinde In God We Trust yazan, sanki sadece bir onlar Allah'a tapıyormuş gibi o parayı kullanın dedi ve petrodolar sistemine geçtik. Demek ki Bretton Woods sisteminden sonra dünya para sistemi nereye geçmiş? Petrodolar sistemine. Yani petrol alınıp satılırsa Amerikan dolarıyla. Bundan kim koptu önce? Rusya koptu. Rusya dedi ki ben kendimi çekiyorum buradan. Kendi para birimini yapmaya çalışacağım. İşte o yüzden de şu an işte bir sürü üst akıl lafı güzafına takılan tayfa işte Bitcoin geliyor, işte uluslararası para birimi olacak, Amerika'nın gücü düşecek falan diye düşünüyor. Arkadaşlar bu krizden sonra ulus devletler çok daha güçlü çıkacak. Geçmiş krizler bunu gösteriyor ve çok daha güçlü çıkan ulus devletler daha baskıcı, daha dayatmacı bir ortamda artık öyle globalizasyon gibi, küreselleşme gibi olsun biraz da onlar yesin, biraz da onlar yapsın, burada üretelim, orada yiyelim tarzı böyle gevşek, kapitalizme yarayan, kapitalizmi küçümsemek için söylemiyorum. Şu an çalışan tek iktisadi yöntem o. Serbest piyasacı ekonomilerdeki o büyük tröstlerin işine gelmeyecek bir manzarayla karşı karşıya kalacağız. Yani o üst akıl mantığıyla kalkıp da ya iyi oldu kriz sayesinde bak insanlar gününü gördüler. Devletler şimdi artık eskisi gibi ulus devletler güçlenmeyecek. Tam tersi olacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Dolayısıyla sorunuzun cevabı Rusya oldum olası ABD ile Zaten bir politik Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden sonra da itişme içerisindeyken burada yine ABD'nin arkadan üflediği fikre Suudlar üzerinden karşı çıkarak yine dayatmacı oldu. Ama artık bir nokta var, kendisi için de bu zararlı. Niye? Ruslar daha ucuza petrol çıkartabiliyor mu? ABD ile ya da Suudlarla kıyaslandığı zaman buna bakmak gerekiyor. Rusların da bir çıkartma maliyeti var. Dolayısıyla Ruslar için de gelirin düşmesi, bütçedeki petrol gelirinin bir noktaya kadar dayanılabilir. Ama artık o nokta erişmiş durumdayız. Petrol maliyeti, çıkarma maliyeti, saklama maliyeti açısından bakıldığı zaman dolayısıyla bir noktada artık Trump'ın da telefon açması, karşılıklı jestlerle o süreç yavaş yavaş kırılacak. Yani neredeyse toplu alımlarda 5-6 dolarlara ortalamada inmiş olan fiyat, size yansıyan fiyatlar 20'lerde gözüküyor ama aslında 5-6 dolarlara indi. O fiyatlar tekrar şimdi 26-27 doğru, 27 dolarlara doğru çıkmaya başlayacak. Rusya orada ister istemez direncinden, ayak diremesinden vazgeçecek gibi gözüküyor.
Son olarak Avrupa ekonomisi demek istiyorum. Araya 2-3 dakikamız kaldı. Avrupa ekonomisindeki son durumu az önce biraz özetlemiştiniz ama İngiltere'nin durumuna baktığımız zaman Boris Johnson'ın tedbirsizliklerinden dolayı diyeceğim. Şu anda kötü bir tablo görmekteyiz. Almanya'nın bu noktada da daha başarılı olduğunu da biz görüyoruz aslında altyapısı itibariyle. Fransa'da neler oluyor ve diğer ülkeler bazında da değerlendirebilirsiniz Avrupa ekonomisini.
Keyifle. Şimdi Yeliz'ciğim, bir kere şunu unutmayın. Bu pandemi, bir grafik gönderdim arkadaşlar, koyabilirlerse iyi olur ama şey de değil, izah edeceğim şimdi. Önce başladıktan sonra İngiltere örneğini vereyim, 1918-19'daki. Önce bir yükseliyor, sonra yavaşlıyor bulaşma etkisi. Sonra çok, çok, çok daha ciddi bir miktarda yayılma bir bulaşma gerçekleşiyor. Tekrar bitti diyorsunuz, tekrar peydah oluyor. Yani 3 aşamada pandemi ülkeyi sarsmış. Dolayısıyla bugüne geldiğimizde Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra İngiltere daha bağımsız, daha başarılı ve eski üstünde ne bitmeyen, işte gördüğüm güzel arkadaşlar, teşekkür ediyorum, doğru grafik. İngiltere bu pandemiyi sürü bağışıklığıyla hallederim, hallederim derken İngiltere şu an geldiği noktada tarihinde olmayacak şekilde özgürlükleri kısıtlayan ve esas gelir kaynağı olan finansal olaylar üzerinden para kazanan, özellikle de sterlinin biliyorsunuz uluslararası finans çevresindeki kıymetini ve Londra'nın yerini, olay oradan gelir alma konusuna kadar geldi. Dolayısıyla İngiltere açısından artık bu sene onlar için de kayıp. Ama Avrupa tarafında çok ilginç bir algı oluştu. İtalya ve İspanya'da 12 binlerde, 13 binlerde insan kaybı var. Gördüler ki Avrupa Birliği aslında adı var İyi zamanlarda muhabbet, sohbet, Avrupa Birliği öyle yüce, böyle yüce, böyle insani değerler ama Türkiye'den gelen işte atıyorum İdlib ve Suriyeli mağdurlara, oraya gelmek, göçmek isteyen insanlara kapıları kapatırım. Kendi içimde bir mutluluklar diyarı, Alice Harikalar Diyarı'ndaki gibi o klasik kitap vardır çocukluğumuzda okuduğumuz. Öyle bir ortam yaratırım derken gördü ki öyle bir şey yok. Avrupa Birliği içerisinde de ne yok? Bireylere özgürlük, mutluluk yok ve işte şimdi görüyorsunuz sonucunu. Demek ki bu sene Avrupa Birliği açısından da bir kayıp, sevinmiyoruz çünkü bizim için çok büyük problem. Yani biz üretim sürecine döndüğümüz zaman orası bizim için pazar. Çin'in hele bir de ilk zamanlar hatırlayın yorumları. Çin durduğu için biz yakındakiler, periferidekiler, periferideki gelişmekte olan ülkelerin daha fazla iş yapacağı ve belli sektörlerin tekstil gibi, mobilyacı gibi, mobilya gibi ve benzeri gıda gibi daha fazla ne yapacağı konuşuluyordu. Üretim yapıp satabileceğimiz konuşuluyordu. Avrupa Birliği'nin krizi oldu artık. Yani özellikle bazı kesimlerde görüyorum tırnak içerisinde muhafazakar. İşte Çin'e Rabbim günü gösterdi diyor. Çin çoktan ayaklandı. Rabbim gününü kime gösterdi? Avrupa Birliği ve Amerika. İnşallah bize göstermez. Biz şey yaparız, daha az hasarla kurtarırız kendimizi ama toparlamak gerekirse Avrupa Birliği açısından ciddi bir gün aydın oldu. Bir dakika ya, Avrupa Birliği aslında yokmuş. Ve Çin şu an ne yapıyor? Doktor ve özellikle bu hastalığa yönelik olarak teçhizat, maske, teneffüs cihazları gönderiyor. Çok ilginç. Bakın Hindistan duruyor, Bangladeş duruyor. Buralarda ne olacağı daha hiç belli değil. Afrika çok sessiz. Rakamların nasıl büyüyeceği. Yani şu an o 50 bini geçmiş olan 53 bin rakamı belki bazı arkadaşlara, yorumculara çok az bir rakam gibi geliyor. Ay bunun için mi bu kadar ortalığı şeye verdiniz, paniğe verdiniz? Sevgili arkadaşlar, bu daha bir ayda olmuş bir şey. İspanyol krizi bir sene sürmüş. 2008 krizi aynı şekilde bir sene. Yani siz bir ayda bunu daha görüyorsunuz. Bakalım bir ay sonrasında ne olacak? Bir, iki, geçen sene gripten Amerika'da ölen sayısı 35 bin kişiydi. Kimse kalkıp bunu bir panik konusu yaptı mı? Çünkü sene içerisinde dağılmış, Rabbin takdiri, yaşlılarda gözüken, işte çeşitli diğer sebeplerle oluşan bir şeydi. Şimdi niye paniğiz? Çünkü çok hızlı oldu. Ve nihai tahlilde bir de neyi yok? Salgının görünür bir şey olması nedeniyle takibi mümkün değil. Onun için pandemiyi kontrol etmezse bir hükümet, bir devlet, onun için bunun sonu hiç bitmeyen bir ölümler zinciri olacak gibi gözüküyor. Rabbim bu güzel günde ülkemizi inşallah bireylerin evde kal, evden ayrılma, Ve evde kalırsan ben sana bakarım, merak etme devletin var uygulamasının daha da görülmesiyle bu krizden daha az zararla kurtulma imkanını nasip etsin bize. Çünkü biz istiyoruz ki artık çıkamayan, yürümeye çalışanların da arkasında devlet olsun diyorduk. Ve nihayetinde ne oldu? Paket içerisinde yapılan eklemelerle artık gerek küçük işletmelere gerek bireylere hem nakiten ödeme hem de aynı şekilde mesela elektrik su ücretlerinin 3 ay
Murat Bey, araya girmek durumundayım. Son cümlenizi alabilir miyim?
Tabii 3 ay sonra ödenmesi gibi güzel imkanlar var. Dolayısıyla selamlıyorum sizleri. İnşallah kriz Türkiye'yi az etkilesin.
Dilerim ki Avrupa'nın, Amerika'nın ve diğer ülkelerin ekonomisinin düzelmesi demek zaten Türkiye'nin ticaretinin de canlanması demek. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Her zaman. Selamlar.